Herkese merhabalar. Bugün sizlere tarihin tozlu sayfalarında yankılanan bir isimden bahsedeceğim. Cengiz Han. Onun adı sadece bir lideri değil, aynı zamanda savaşçı bir dehayı, cesur bir vizyoneri ve tarihin akışını değiştiren bir gücü çağrıştırıyor. Moğolistan'ın rüzgarlarla süzülen bozkırlarında doğan bu adam farklılıkları bir araya getirerek dünyayı etkisi altına alan büyük bir imparatorluğun temellerini attı. Sadece bir adam nasıl olur da dünya haritasını yeniden çizebilir, nasıl olur da farklı kabileleri ve kültürleri bir araya getirerek insanlığın yolunu değiştirebilir? Cevap Cengiz Han'ın önderliği, stratejik dehası ve vizyonunda yatıyor. Onun hikayesi sadece savaşların ötesinde aynı zamanda liderliğin gücünü ve tarihin nasıl şekillendirebileceğini anlatan büyülü bir destan.